Gayrı intikam vaktidir kardeşlerim. Nefeslerinden kıvılcım çıkan doğru atlarımıza andolsun. Andolsun. Acıyı bal eyleyenlere andolsun. Andolsun. Kardeşim, kardeşim Aybars'ın kanını yerde korusam. Kara çelik öz pusatımla gök ekin gibi biçileyim. Bengü taşlardan ismim silinsin. Andolsun. Andolsun. Fitnenin yayıldığı yer Kulucahisar Kalesi. Aybars'ın kanını dökenlerin izini arayacağımız yerde orasıdır. Emirleri kimlerden aldıklarını, niyetlerinin ne olduğunu öğrenmek için gece kaleye gireceğiz.
Kalede kime gideceksin beyim? İtimat ettiğin biri mi vardır?
Tek bir kişi hariç itimat edeceğimiz hiç kimse yok. O da Tekfur. Çünkü katilin hedefinde o vardı.
Neden gizlice gireceksin beyim?
Tekfur'la baş başa görüşmeliyim. Hiç kimse bilmemeli. En yakınındakiler bile düşmanı olabilir.
Buyruğun nedir?
Şimdi beni iyi dinleyin kardeşlerim. Ya Rabbi, kardeşim Aybars'ın ve nice şehidimizin intikamını almayı nasip eyle.
Sen tasa etmeyesin. Hele gözyaşı hiç dökmeyesin. Dik tutasın başını. Dik tutasın başını. Bamsu! Şehit babası olmuştur. Şehit babası olmuştur Bamsu.